Evet, tampon kedi gözlerine ışıklandırma yapacağız. Bu şekilde led uygulayacağız. Bu şekilde kestik arkadaşlar. El dekopajı sayesinde. Montajını bitirdik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde bu şekilde yanıyor. Parklara bağlayacağız. Gece yanacak. Aracımıza hayırlı olsun. Arkadaşlar arka tampon e, kedi gözleri dediğimiz gözleri ışıklandırma sağlıyoruz. Stopumuzu söktük arkadaşlar. Arka kedi gözü reflektörlerimizi ışıklandırmasını sağladık. Kablomuzu çektik. Sol tarafın bağlantısını sağladık. Şimdi bantlama işlemimizi sağlayacağız. Gördüğünüz gibi sırayla gidiyoruz. Evet, montaj biter. Gördüğünüz gibi aracımıza hayırlı olsun.